AKINSOFT Wolvox ERP programı Servis Yönetimi İşlem Tanımları. Servis fişindeki servis işlemleri kısmında kullanmak üzere servis içerisinde yapılabilecek teknik işlemleri bu alandan kaydedebilirsiniz. Örneğin cep telefonu onarım esnasında LED ekran değişimi olarak bir işlem yapılıyorsa bu kısımdan LED ekran değişimi olarak bir tanım yapabilirsiniz. Farklı yapacağınız işlemler varsa onları da bu alandan kaydedebilirsiniz. Yeni kayıt eklemek için yeni kayıt ekle butonuna tıklayıp ilgili işlemin kodunu, işlemin tanımını, eğer işlem ücreti sabitse buradan işlem ücretini yazabilirsiniz veya işlem ücreti değişiklik gösteriyorsa bu alanı boş bırakabilirsiniz. Bir hizmet kodu ile eşleşiyorsa buradan ilgili hizmet kodunu seçebilir veya seçmiş olduğunuz hizmet kodunu temizlemek istiyorsanız ilgili alandan temizle diyebilirsiniz. İşlem tanımını kaydettikten sonra eğer ilgili alanda birden fazla işlem tanımınız varsa sağ üst köşede ara butonuna tıklayıp işlem koduna ya da işlem tanımına göre arama yapıp ilgili kaydınızı açıp üzerinde düzenlemeleri sağlayıp kaydetme işlemini de yapabilirsiniz.